Arkadaşlar videoyu ufaktan bölüyorum. Size kısaca GTA Hype reklam sunucusundan bahsedeceğim. Berat istersen bahset kanka.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sunucunuzun reklamını ücretsiz bir şekilde paylaşabilirsiniz. En üst kategoride kanal açmak istiyorsanız düşük bir bütçeyle herkese yayma hakkı tanıyabilirsiniz. Oynadığınız oyunun sistemleri ya da itemlerini paylaşarak oyun topluluklarından oluşan bir dayanışma düzenleyebilirsiniz. Hepinizi GTA Hype'ya bekliyoruz. Sizler de ücretsiz bir şekilde aşağıdaki linklerden katılabilirsiniz. Bu arada katılmak demişken günden güne çekilişler ve anketlerle ödüller kazanabilirsiniz. Sözü evrene bırakalım. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Arkadaşlar isterseniz şimdi videoya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ZEGOR Roleplay'deyiz. Zago Roleplay'i tanıtacağız. Yanımda sunucunun sahibi var. Kanka hoş geldin.
Bulduk.
Size biraz sunucudan bahseder misin?
Bu arkada duran iki tane araç Supra ve Tofaş olmak üzere sunucu açısına özel çekilişe veriyoruz. Çekiliş Discord kanalında, çekiliş kanalında mevcut zaten. Gelenler oradan bakabilir detaylarına.
Bir tane Doğan Selex ve Supra markalı araç size çekiliş olarak verilecek. Sunucunun konsepti ne kanka?
Sunucumuz Medium, Türkiye'de geçiyor, global rol.
Sesli, yazılı.
İkisi de var. Hem sesli hem yazılı.
İsterseniz arkadaşlar size F1 panellerini gezelim. F1 paneli sosyal medya adreslerini arkadaşların görebilirsiniz. Discord yakında falan WhatsApp adreslerini. Böyle F7 paneli, Crosshair paneli. Böyle ücretsiz bir şekilde istediğiniz Crosshair'ı seçebilirsiniz. F10 paneli böyle sade bir panel. F11 böyle HD görünümlü. Gayet güzel. Güzel bir yüklendirilmiş paneller. Bir de animler mi vardı kanka?
Aynen. Şöyle yazaraktan bulabilirsin.
Slash anims'ten de animleri görebilirsiniz.
Çeşitli animler.
Gelelim.
Şöyle bir keko oturuşumuz var. Özel yazaraktan.
Keko yazalım. Böyle de <laughs> gördüğünüz gibi keko oturuşumuzu da yaptık. Gayet güzel.
Marketi de birazcık düşük bütçeye göre ayarladık. Yani arkadaşlar özel.
Böyle evet arkadaşlar, VIP 4 bile 80 TL. Böyle durdurup bakabilirsiniz. Geçeceğim. Böyle Passat aşiret paketi de seversiniz. Tofaş 5 lira. Para değil arkadaşlar. Böyle BMW M4 60 TL. AK47 90 TL, M4 150 TL. Gayet uygun. Arkadaşlar şimdi güzel bir map'teyiz. Bu map illegallere verilecek büyük ihtimalle. Anlatır mısın bu map'i?
Bu map'i illegallere veya donate olarak vermeyi düşünüyoruz. Gelen tek tabanca isimli arkadaşlara. Map gayet hoş. Dışı duvarlarla çevrili. Arka tarafı da var map'in. Buraya gelirsen.
Evet.
Buradan da girişleri var. Gayet güzel bir illegal map'i olduğunu düşünüyorum. Gelen arkadaşlara da veririz.
Bayağı dolu dolu bir map arkadaşlar. Kalabalık ekiplere de verilebilirmiş. Satışı da yapılırmış. Arkadaşlar burası da diğer illegal faction'a verilecek olan bir map. Aynı zamanda donate satışı da yapılırmış. Full HD bu arada map arkadaşlar. Böyle gördüğünüz güzel tablolar filan hani bir map. Bakışı diyelim. Böyle gayet güzel bir map arkadaşlar. Haberiniz olsun. Arkadaşlar şimdi Fener'deyiz. Fener'i kaldırmış arkadaşlar. Böyle güzel bir sosyal RP'lik bir alan oluşturmuşlar. Böyle gördüğünüz gibi oturabilirsiniz ailelerle veya arkadaşlarınızla da atacağınız bir ortam diyelim. Şuraya da araçlarınızı koyarsınız. Burada gayet güzel roller çıkartırsınız diye düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi IS'yi tanıtacağım size. IS bu şekilde. İçi de bu şekilde eksteriyorlu bir IS. FPS'de düşürmeyen bir gördüğünüz. Her yer açık ortam. Böyle de şurada hemen bir kahve var. Kahveden de güzel rollerinizi çıkartabilirsiniz. Burada Domino's Pizza var arkadaşlar. Değişik bir biçimde yapılmış. Tekstürlü. Bunu ben ilk defa gördüm. Gayet güzel ve hoş olmuş diyelim.
Şöyle bir modifiye yerimiz var. Burası sanayide geçmektedir. Özel bir map olarak yaptık. Mekanik arkadaşlar için olmasa da herkes kendine özgün modifiyesini yapsın diye ayarladık burayı. Sonuçta kimse gidip mekanikçi aramasın boşuna. Buradan çok rahat bir şekilde herkes kendi aracını yapabilir. Bir abartılı olmayacak şekilde. Ayarlayabilirsiniz buradan da.
Arkadaşlar bu arada enter tuşuna basıp hemen çıkamıyorsunuz. Orada gördüğünüz gibi az evvel üstte bir bar doluyor. Ondan sonra yapıyorsunuz. Burada biraz realizm katmış. Ne bekliyorsunuz? Böyle lastikleri falan değiştirebilirsiniz. Trans paketi vesaire var. Geçelim. Şöyle ön tampon vesaire. Sultan Bar'da güzel bir modifiye edilen bir araç.
Belediye alınan araçlar zaten yavaş geliyor. Buradan gelip kendini hızlandırabilirsiniz. Ona göre ayarladık burayı da.
Yani handle falan ayarlarsınız arkadaşlar.
Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi bu her interiörlerde ve kendi evlerinizde olabilecek bir şey. Şimdi interiöre giriyorsunuz. Sonra buraya yazıyorsunuz. Ben de yazayım.
Arkadaşlar ben bunu az evvel denedim.
Yazdıktan sonra 30 saniye için mülkünüze bir bayan geliyor.
Aynen öyle. Ondan sonra önünüze bir <laughs> geliyor.
Ondan sonra da zaten gelen ekrandan ayarlayabiliyorsunuz.
<laughs> Aynen bak şöyle de geldi zaten. Yaz.
Evet, şu an benim ekranımda da ayrı bir şey gözüküyor.
<laughs> Arkadaşlar bunu da böyle size göstermeyelim, anlatmış olalım.
Sonra da emotunu verip gidiyor zaten.
Böyle zaten gördüğünüz emotu. Arkadaşlar burada da çeteler için bir map yapmış arkadaşlar. Şöyle gayet güzel olmuş bu arada. Çete alımları vesaire, ekip alımları açık, yanında evler var. Şöyle size de göstermiş olduğum alanı. Burası da İstanbul Genel Müdürlüğü.
Exterior'dan giriyorsunuz. Time interior bu arada. Bunu söyleyeyim. İyam alımları vesaire açık mı?
Aynen. Ben arkadaşlara veririz.
İyam alımları, yetki alımları vesaire açık. Arkadaşlar şimdi size hastaneyi göstereceğiz. Bu da böyle eksteriorlu bir hastane. Böyle hemen exterior'a girmeden giriyorsunuz. Şekil. Böyle odalar daracık. Bir harbi HD bir yatakhane var. Gördüğünüz gibi. Hastane alımları da vesaire açıkmış arkadaşlarım. Haberiniz olsun. Arkadaşlar burada da küçük bir alan var. Böyle toplantı vesaire de yapabilirsiniz. Slash meslek bilgi yazarak da mesleklerin fiyatlarını vesaire görebilirsiniz. Sunucunun Discord ve IP adresi açıklama kısmında mevcut. İsterseniz sunucuya giriş sağlayabilirsiniz. Sunucu zaten şu an videoyu çektiğimiz anda açılacak. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz.